Ramazan ayında her Müslüman oruç tutarak ibadetini yerine getirir. Fakat Ramazan ayında sadece oruç tutmak yeterli değildir. Çeşitli ibadetler yaparak bu mübarek ayın bir Müslüman olarak daha doğru ve verimli geçirebilirsiniz. Ramazan ayında özellikle teravih namazları kılmak, Kur'an okumak ve bunların her birini cemaatle beraber yapmak gerekir. Ramazan ayı Müslümanlar için ibadetlerin en çok olduğu aylardan birisidir. Bu ayda cemaatle, toplu olarak yapılan ibadetler çok önemlidir. Bu sebeple namazları ve duaları cemaatle yapmaya özen göstermek gerekir. Ayrıca orucu açmadan önce mutlaka iftar duası okuyarak orucu daha bereketli bir hale getirebilirsiniz. Ramazan ayında yapılacak ibadetler. Ramazan ayında Müslümanların yapabileceği çeşitli ve pek çok ibadet bulunmaktadır. İşte Ramazan ayında yapılması gereken ibadetler. 1. Ramazan ayında ilk yapılması gereken ibadet oruç tutmaktır. 2. Ramazan ayı boyunca teravih namazı kılmak. 3. Kur'an okuyup bol bol dua etmek. 4. Namazları toplu olarak cemaatle kılmak. 5. İftar etmek ve toplu olarak iftar ettirmek. 6. Sahur yapmak. 7. İnsanlara iftarda ikram etmek, ihsan etmek. Bol bol kelime-i tevhid söylemek. Ramazan umresi yapmak. Sabır dilemek, af dilemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ramazan'da her kim tesbih ya da tehlil ve tekbir getirecek olursa gece ve gündüz perdesiyle örtülünceye kadar sevabını yazmak üzere o kişileri 70.000 melek karşılar. Bu rivayete bağlı olarak o yüzden Ramazan ayında doğru tesbih ile belirli kurallara uygun şekilde tesbih çekmek büyük öneme sahiptir.